Arabayı hep böyle güncel tutarak arabaya kendimizi hep sıcak tuttuk. Yani arabadan soğumayalım. Polis abilerle de biraz münakaşalara girdik. Ben bir keresinde adam arabayı bağlayacağım dedi. Jantı söktüm mesela arabadan. Krikoyu da yere oturtturdum. Abi al diyorum, çekebiliyorsan çek, ne yapayım dedim yani. Artık o kadar çaresiz kaldık. Adam baktı bu manyak herhalde, uğraşamayacağım bununla. Adam yüklü miktara cezayı yazdı, gönderdi mesela. Arabaya şey geldi, yandan çekmeli geldi. Adam bakıyor arabada jant yok. Hani ben diyor çekemem diyor polise. Çekici bekliyor, ahtapot geldi. Ahtapot diyor abi diyor, bunu nasıl çekeyim falan. Abi diyorum beni sal, gözünü seveyim bak hani yapma etme, arabamız altımızda. Ceza yaz diyorum. Ya sıkıntı yok cezadan yana. Babam sağ olsun o zamanlar ufaz, gelirimiz az. Babam sağ olsun çok ceza ödemiştir, hakkını helal etsin. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Adım Emre, soyadım Peşekersoy. 1988 İstanbul doğumluyum. Bu koltuğa bir gün ben de mi oturacağım dedim. Ya oturmam dedim yani, oturup konuşmam dedim ama Karali kardeşim sağ olsun biraz ısrar etti. Ben de onu kıramadım. Çünkü onun mütevaziliğini gerçekten çektiği videolardan, karakterinden de görüyoruz. Biz de dedik bir katkımız olsun. Hani az çok anılarımız var, onları anlatalım dedik. Dedim ama ben kırmızı koltuğa oturmam dedim ama <laughs> abi dedi konsept bu, oturacaksın. Dedik tamam artık yapacak bir şey yok. Senin için oturacağız kırmızı koltuğa, meşhur. Bu araba işi herkeste olduğu gibi bizde de küçüklükten geliyor. Doğduğumuz günden beri arabalarla haşır neşiriz. Küçüklükten beri annem de diyor ağladığını hatırlamam diyor. Eline araba verirdik diyor, onunla oynardın diyor falan filan. Oralardan gelen bir sevda bu aslına bakarsanız. Otocam işi yaptım yaklaşık bir 15 sene kadar. Dede mesleği daha doğrusu. Dededen babaya, babadan bana geçti. Yine arabalarla iç içeydik. Bir yandan da üniversite okudum. 2 tane üniversite bitirdim. Ondan sonra 2014-2015'te de alım satıma girdik. Hani meşhur. Şimdi herkesin yaptığı iş galericilik. Ben pek galericiliği pek beceremiyorum gerçi ama hani biz de alıp satıyorum, alıyorum, satıyorum diyorum insanlara. Uygun araba olursa paramı ona yatırıyorum diyeyim. Yatırımcı mı diyorlar neyse. Bu camiaya 2005 senesinde karmanyaclub.com'la, o zamanlar forum siteleri var. Instagram, Facebook falan yok. Karmanya Club'la girdik 2005 senesinde babamın arabasıyla. İşte orada buluşmalara gidiyorduk babamın arabasıyla. Babamın arabasında stickerlar, işte beyaz ampul, sisler, sislere beyaz ampul, parklara beyaz ampul falan filan. Öyle işte Mert Ermek zamanları buluşmalara falan gidiyoruz ama orijinal babamızın arabası. Ondan sonra 2006 senesinde İkitelli dükkan açtı babam bana. O zaman bir araba alma niyetine girdi sağ olsun. 2005 model bir Focus aldık, sedan. Onunla başladık. Araba maceramız başladı. Küçüklükten beri biriktirdiğimiz paraları direkt arabaya gömdük. İşte yaylar olsun, egzoz olsun, angel farlar, Focus'a göre stop yok. İşte cam döktürüp stop yaptırmalar falan, o senelerin modaları. Yaptık, ufak tefek bir şeyler yaptık o arabaya. Ama tabii o zaman böyle araba alım satım şimdiki gibi değil. Hani şu an arkadaşlarımızı görüyoruz. Arabayı yapıyor. Hep ticarete döndüğü için. Arabayı yapıyordu. Yani o arabayı en az 3-4 sene binerdi. Ben 6 sene bindim mesela Focus'a. Ama niye, nasıl bindim? Her sene yeni bir konsept koydum arabaya. İşte bir sene jant koydum, yay taktım. Bir sene coil yaptım, daha da basacağım dedim. Basma hastalığı zaten orada başladı. 2007-2008'de ilk coilover'ı yaptırdım Namisteyn'da. İlk araba basma hastalığı orada bir damarımıza girdi. Ondan sonra işte jant lastik koyuyoruz. İşte yok tampon bant, öbür sene tampon bantlarını iptal ediyoruz. Yok işte lipi RS gibi yapıyoruz falan. Yani arabaya her sene farklı bir model katarak şey yapıyoruz. Hani arabayı değiştiriyoruz ki yani arabadan soğumayalım. Arabadan soğuyoruz, ne yapalım? Bunu yapalım. Arabadan soğuduk. Yok işte port bagaj koyduk. İşte 2010 senesinde mesela Oğuzhan Öksüz kardeşim. Bu camiada en eski tanıdığım kardeşlerimdendir. Ona da çok selam söylüyorum. Onun da piyasada zaten yaptığı Mercedes camiasında yaptığı her şey ortada. Çok büyük güzel anılarımız var onunla. Abi kardeş gibiyiz zaten. İşte Oğuzhan'la öyle ne yapalım ne edelim falan. Grafik tasarımda iyi. İşte tasarladı falan filan. Yurt dışında görüyoruz bile. Arabanın sağını solunu kaplıyorlar onlarla. 2010'da yaptık onu. Çok büyük sükse getirdi mesela. Çamurlukla aynayı kaplamak mesela. 2010 senesinde ciddi bir tepki gördü. İşte port bagaj koyduk. Onun üzerine jant koyduk. Timberland botlar, işte bavullar, mavullar. Yani demek istediğim şu. Arabayı her sene böyle her yaz başı ön arka tampon boyatılır. Çamurluklar patlar zaten sağ solda. Onlar boyatılır. Arabayı hep böyle güncel tutarak arabaya kendimizi hep sıcak tuttuk. Yani arabadan soğumayalım. Sonuçta 6 senede bindik arabaya. Malum polislerle de arabada egzoz var, film var. Polis abilerimiz de o zaman hızlıyız. Yani hızlıyız derken kanımız hızlı akıyor. Cezalar, mezalar, egzozdan falan filan. O şekilde polis abilerle de biraz münakaşalara girdik. Çok ceza yedik. Çok büyük paralar ödedik o zamanlar. Adam arabayı bağlayacağım diyor. Bunu bilenler gülecektir. Ben bir keresinde adam arabayı bağlayacağım dedi. Jantı söktüm mesela arabadan. Krikoyu da yere oturtturdum. Abi al diyorum, çekebiliyorsan çek, ne yapayım dedim yani. Artık o kadar çaresiz kaldık. Adam baktı bu manyak herhalde, uğraşamayacağım bununla. Adam yüklü miktara cezayı yazdı, gönderdi mesela. Arabaya şey geldi, yandan çekmeli geldi. Adam bakıyor arabada jant yok. Hani ben diyor çekemem diyor polise. Çekici bekliyor, ahtapot geldi. Ahtapot diyor abi diyor, bunu nasıl çekeyim falan. Abi diyor beni sal, gözünü seveyim bak hani yapma etme, arabamız altımızda. Ceza yaz diyorum. Ya sıkıntı yok cezadan yana. Babam sağ olsun o zamanlar ufaz, gelirimiz az. Babam sağ olsun çok ceza ödemiştir, hakkını helal etsin. Öyle bağlayamadı ama sağlam cezalar yazıyorlardı. Ama o zaman genciz yani yapacak bir şey yok. Hani arabamızı almasın altımızdan ne olursa olsun. Ehliyet gitti, ehliyetsizlikten cezalar yedik. Ondan sonra ben fazla hız yapmayı seven bir adam değilim. Yani hala arada öyle çok ufak tefek makaslar, gençliğin vermiş olduğu kan damarda hızlı aktığı zamanlar yaptık. Yapmadık desek yalan olur. Herkes yapmıştır bunu araba camiasında. Araba alım satma işine dönünce ister istemez Focus'u verdik. İşte biraz daha böyle işte M performans arabalar, işte 36 M3 aldım. E93 kabriyolarım oldu. O şekilde o arabalara bindik. İşte S2000 olsun, S2000'e bindik. Type R'a bindik. Ondan sonra hepsiyle yani çok şükür bindik. Şu an ama görüyorum fiyatları, yani yeni nesile de üzülüyorum. Niye üzülüyorum? 53 bin liraya full yani all motor neredeyse K20 EP3 Type R'a bindim 53 bin liraya. Şu an bakıyorum emsal araba 650-700 lira. Üzülüyorum şu anki gençlere gerçekten. Hani çünkü istedikleri arabaya binemiyorlar, yapamıyorlar. Yani çok şükür elhamdülillah biz zamanında bindik. Hani yeri geliyor babamız destek oldu. Yeri geliyor biz çalıştık. Hani kendi birikimimizle bir şey yapmaya çalıştık. O şekilde buralara kadar geldik. En son bir 4 kabriyom vardı işte. Onu sattım. Çok şükür yıllardır hayalini kurduğum Corvette C6'yı çok sevdiğim bir abim var, Ozan abi. O da alım satım yapıyor, beraberiz. Yaklaşık bir 1,5-2 ay peşinden koştuk arabanın. Bir rakam konuşuldu, hayırlı olsun dendi. O ara işte dolar zıpladı falan filan, adamdan alamadık. Üstüne 300-400 lira daha verip yine aldık ama çok şükür. Yine adam dedi ki bu fiyat mecbur dedi. Gözümüzü kapattık, aldık. Yani çok şükür iyi ki de almışız. Boyası kötüydü. İşte şanzımanı biraz sıkıntılı. Hepsini sıfırladık. Kendi bileceğimiz hale getirdik. Elhamdülillah çok şükür şu an hayalimdeki arabaya biniyorum.
Mesela şimdi diyorlar ya işte fuara gittik, şuraya gittik, fuar, fuar, fuar. Bakıyorum yapılan fuarlara, yani açık otoparklarda, AVM otoparkında oluyor falan filan. Yani bizim zamanımızda böyle 2002-2003 CNR Expo, 2003-2004 CNR Expo fuarları, 2005-2006. Yani fuar bizim gözümüzde o. Yani eski nesiller de bunu böyle biliyordur. Onlar da anlayacak da demek istediğimi. Abi fuar deyince yılda 4 gün oluyordu işte. Perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Bir gün geziyorsun yetmiyor. 2 gün gidiyorsun 3-4 gün hep giderdik. O CNR Expo fuarı. Çünkü fuar bir tek o zaman olurdu. Buluşmalar falan zaten çok az. Yani yapılı araba pek yok. Orada görüyoruz işte show car'ları görüyoruz, işte özel dizayn arabaları görüyoruz. Onlara gide gele gide gele yani fuar aslında benim gözümde hala onlar. Mesela benim Focus'u 2009 senesinde şey olarak Reptile Team olarak, Reptile Team diye bir grubumuz vardı, Sürüngenler <laughs> takımı diye. Buradan orada herkese selam işte Eser, işte Melih, Özlem kardeşim. Hepsi yani eskilerden tanışıyoruz. Hepsine selam olsun. Adını unuttuklarım da kusura bakmasın. Mesela Reptile Team olarak dediler ki size galiba bir 10 arabalık falan bir yer vereceğiz dedik. Üf. Ondan sonra bir fuar hazırlığı başladı. İşte herkes arabasından onu yapıyor, bunu yapıyor. İşte Melih'in arabayı, jazını şeye koyacağız, standa koyacağız. Reptile Team stand. Biz bir önceki akşamdan arabaları fuar alanına sokuyoruz. Orada yıkıyoruz. Lastikleri parlatıyoruz. Yani onlar o anki o 2009 senesinde yaşadığımız hazzı şu an genç kardeşlerimi de görüyorum. Fuar olunca böyle güzel etkinlikler oluyor. Abi orası ama ister istemez resmiyet vardı. Hani girerdin. Zaten otoparkı anlatmıyorum. Otoparka gelenler otoparkta ayrı bir fuar gibi oluyor zaten. Onlar da yapılı araba. İçerideki özel arabaları görmeye geliyorlar. Girerdin, biletini alırdın. Gayet resmi, üstün aranırdı. İçeri girerdin. Yani fuar bizim gözümüzde oydu. Yapılan işte demo araçlar, Sierra'nın, JBL'in, desibel yarışları, güzellik yarışmaları falan filan olurdu. 2009 senesinde çok şükür bize sıra geldi. 2009 senesinde arabamızı fuara çıkardık işte CNR Expo'da. Birkaç tane arkadaşımız da tabii hepsi yani mesela FC Kango, Mustafa Kolaylı, o da çok eski dostumuz, kardeşimizdir. Ama inanılmaz heyecanlıyız. O gece fuar alanında yattık yani düşünün yerlere halılar döşendi falan filan. Biz halıların üstünde yattık yani gündüzü bekliyoruz. Perşembe sabahını bekliyoruz. Abi uyandık falan. Ufak ufak insanlar gelmeye başladı falan. Biz hemen arabaları cilala parlat hesabı. Bak anlatırken böyle yüzüm çok gülüyor çünkü çok güzel günlerdi. Yani böyle bir samimiyet vardı. Ne bileyim böyle heyecan. Fuar yani fuarın içindeydik yani. O zaman onun olayı çok farklıydı. O zamanlar işte bir de şey furyası vardı mesela arabanın dergiye çıkması. Şimdi Instagram'a, Facebook'a koymak gibi bir şey o zaman olmadığı için forumlarda arabanı paylaşırdın. Gören görürdü. Onun bir üst segmenti Facebook falan yok, dergiye çıkmaktı mesela. Araban dergiye çıktıysa hani şampiyonsun yani, anladın mı? Harbiden camiada konuşuluyorsun demektir. 2009 senesinde işte Tuning Türkiye fuardayken geldi, teklifte bulundu. Teletuning'de o zaman başında olan abimiz geldi işte Emre dedi arabanın çıktı, tamam abi biz Teletuning'i tercih ettik.
Neyse Focus'u o zaman koyları diplere indirdik. Janta kadar indi araba. İşte Maslak'ta fotoğraf, fotoğraf, resimler, mesimler. O işler o zamanlar böyle heyecanlıydı. Hani dergiye çıkmak, Tek Türkiye forumunda işte aktif olmak. Tabii Karmanya Club bir süre sonra bitince Tek Türkiye'ye döndük. Sonra zaten Facebook, Instagram çıkınca onlar biraz geride kaldı. Yani o zaman eşinin dostunun yaptığı şeyler gözüne güzel gelirdi ama şu an maalesef görüyorum arkadaşlarımızı hep böyle bir affedersin sidik yarışındalar. Senin araban daha basık, benim arabam. Yalan yok bak, ben mesela Tuna diye bir kardeşimiz var, Tuna Meydan. Ben Focus'u ondan görmüştüm. Ona özenerek yapmıştım. Hala da söylerim bak. Hani yalan yok. O zaman bende Focus yoktu. Onun arabası siyahtı. Basıktı. Ulan diyordum arabaya bak falan filan. Çok şükür biz mesela hani harbiden biz de yaptık. Demek istediğim hani hep mütevazi olmak bence insana daha çok yakışıyor. Ben o konuda kendimi öyle görüyorum. Mütevaziyim. Hani yaptığım şeyi mesela Hella Flash yaptık. Patladı mesela. İşte port bagaj koyduk patladı. İşte ön tampona Tazmanya taktım mesela bir resimde. Mesela o patladı. Sallıyorum port bagajın üstüne çanta koyma, işte Timberland botları koyma falan filan. Bakıyorum çünkü farklılığı sevdiğim için mesela Mercedes jant kapağı taktım patladı. Hem biraz göz zevki mi diyelim, kendimi övmek de istemiyorum ama hep böyle farklılık içerisinde olmayı eskiden geldiği için. Çünkü abi eskiden bir arabayı alayım, bir sene bineyim satayım diye bir şey yoktu. 6 yıl Focus'a bindim. Yani ona hep böyle farklı şeyler yapmak istedim ki hani oradan gelişsin yani. Kendimizi geliştirelim, farklı şeyler yapalım, arabadan soğumayalım mantığıyla. İlk hızlı arabam EP3 Type R. Yani gerçekten o da hayalimdi. O hayali de yaşadık çok şükür Allah'ıma. 53 bin liraya zamanında VH Type R bir kardeşimiz almıştı. Ondan sonra ondan aldık. Type R'dan önce şey vardı. 1.7 Corsa'm vardı. HBB Corsa. Onunla önce bir rolling macerasına girdik. İşte büyük turbolu, dumanlı mumanlı. Abi gidiyoruz rolling yapmaya, hani yarışacağız falan filan. Abi milletle yarışıyoruz, geçiyoruz, kabul etmiyorlar. Hani yarım boy geçiyorum, adam kabul ediyor geçildiğini. Gidiyor Facebook'ta kafa kafaya falan. Dedim bu iş bize göre işler değil. Bedavadan dedim hasım sahibi olacağız. Gerek yok dedim. Orada biraz soğudum. Bir tane daha arabam vardı, Passat'ım vardı. Onu sattım falan filan derken dedim ki ya şu Type R'a gücümüz yetiyorken binelim. Bir arkadaşımız da güzel bir araba aldı o zaman, VH Type R. Gittik onunla pazarlığa oturduk. Ver aşağı al yukarı, ver aşağı dedik, biraz da pazarlık yaptık. Aldık 53 bin liraya. O zaman işte egzantrikli, K-Pro'lu, işte egzozlu, headers'lı güzel bir araba aldım. Onunla da başladık Ataşehir'e gitmeye cumartesi akşamları. Abi 1, 2, 3 yapıyoruz, 4 yapıyoruz. Normalde tamam ama rolling yapalım diyoruz arabalarla falan filan. Abi 2'den 3'e atarken cart. Ulan bir daha yapıyoruz, bir daha cart. Hani o anda adrenalinle bilemiyorsun atacağın vitesi. Ozan Koçer gibi iyi vites atamıyoruz. Ozan harbiden piç harbiden kullanır yani. Jokeydir yani. Benim gözümde Type R'da jokey Ozan'dır. Yani benim tanıdığım belki daha iyileri vardır ama Ozan harbiden vitesi atar yani. Neyse biz tabii o kadar becerikli değiliz o konuda. Abi cart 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 anasını ağlattık Senkrobench. E ne oldu? Tabii öyle olunca Murat abi sistem onda. Murat abim gerçekten camiada tanıdığım ustalardan, usta olsun, abilik olsun her zaman bizim yanımızdadır. Çok da işimizi çözmüştür. Allah ondan razı olsun. Hemen Murat abiye telefon. Murat abi cumartesi akşamı Rolling'de dedim gitti dedim Senkrobench 3. Lan diyor tamam diyor getir. Neyse tabii Murat abiye gidiyoruz. Şanzıman iniyor. 10 liralık işi çoğu zaman bize 5 liraya 6 lira yaptığı olmuştur yani. Allah razı olsun her zaman. Her zaman da her ortamda söylerim yani. Öyle rolling defterini öyle kapattım yani. Baktım bize göre işler değil. Hem hızlı da fazla sevmiyorum. Ama Type R'da 1, 2, 3, 4 yeri geliyor. Bitiriyoruz o kadar.
Anladın? 200'e kadar yeter. Bana yetiyor diyorum. Rolling'de çünkü abi içine hırs giriyor. Yok tünel yapıyor, yok brake boost yapıyormuş falanmış filanmış. Dedim keken bize göre işler değil. Biz dedim buradan sıyrılalım. Öyle rolling maceramız öyle bitti. Anlatmak istediğim şey hani bu işin dekor kısmını da yaptık. Hani rolling'i de yaptık diyelim. Ondan sonra işte hızlı arabamız da oldu. Şimdi yalan yok. Millet diyor Corvette aldın niye binmiyorsun? Hani ne bileyim abi yağmurlu çamurda binmek istemiyorum. Güzel havalarda binmek istiyorum. Fazla öyle şey de yapmıyorum. Şahin'im var mesela bir tane. Onunla alakalı da güzel anılarım var. Hani Şahin'in mesela boyatılı 6-7 sene oldu. Onu bile toplasan 3-4 kere yıkatmışımdır. Ben genelde üstü örtülü saklarım sevdiğim arabaları. Çıkarırsam da bir yere hava tutarım. Nemli bezle silerim. Üstünü tekrar örterim ya da cilasını atarım. Öyle üstünü örterim. Bundan çok eski zamanda dedemde 115 kasa Mercedes var. Babam o zaman kullanıyor onu da. Ondan sonra ama 115 kasa artık bayağı bir kullanmışlar. Dedem demiş ki oğlum demiş bunu satalım artık sıfır bir şey al demiş. Ondan sonra 93-94 seneleri. Ondan sonra babam da gidiyor bir tane 94 Şahin alıyor dedeme. Kırmızı. Kendine de bir tane Kartal alıyor. O zaman cam işi yaptığı için cam işi yapanların kullandığı tek araba var o zaman Kartal. Ondan sonra neyse alıyor gidiyor. Babam biraz ıkına sıkına gidiyor. Hani acaba diyor babam beğenecek mi lan Şahin aldık adam Mercedes'te. Neyse diyor gittim diyor babam anlatıyor bunları. Elimde ruhsatlı anahtarla gittim babama uzattım baba dedim al dedim hani arabamız bu. Dedem de beğendi diyor. Benim de hoşuma gitti diyor falan. Neyse öyle dedemler biniyor. 94 senesinde sıfır alıyoruz o arabayı. Yazları Kumlugaz'da oturuyoruz. Dedem bir gün 10 yaşındayım. Lastikçiye gidecek. Stepne patlamış. Stepneyi tamir ettirecek. Üstünde taktı stepneyi de ki tekrar bagaja koyacağız. Hep beni alır yanına götürür. 10 yaşındayım. Arkadaşlara top oynuyoruz caddede. Emre gel bakayım dedi. Otur bakalım koltuğa dedi. Bizim için büyük olay yani araba kullanacağız anladın mı? Hani normalde işte babamızın kucağına falan işten geldiği zaman arabanın üstüne atlardık. Babamın kucağına binerdim beni gezdirirdi. Hani ben sürerdim. Arada gaza basma izin verirdi falan. Hani arabaya binip araba kullanmak çok büyük olay. Dedem otur bakayım lan dedi şu koltuğa. Abi ben bir heyecanlandım. Arkadaşlarım da bana bakıyor şimdi anladın mı? Ondan sonra 10 yaşında o Şahin'in koltuğuna oturarak başladı benim hikayem aslına bakarsanız. Oyuncak hikayelerden gerçek arabalara geçiş hikayem orada başladı. Dedem Mahmut Peşekersoy Allah rahmet eylesin. O şekilde hikayemiz başladı. O Şahin'de bizim ailede bütün bireyler işte halam araba kullanmayı az çok onda geliştirdi. İşte kuzenlerim araba kullanmayı onda öğrendi. Yani o araba Peşekersoy ailesinde bir şey oldu. Hani ikon gibi bir şey oldu. Biz de büyüdük o yaşlarda. Tabii dedem yaşlandı falan filan. 94'ten 2000 kaça kadar biliyor musun? 2006-2007'ye kadar 45 bin kilometre yol yaptı o araba dedemin altında. Artık yaşlandı dedem de. Ben arada alıp böyle biraz temizletip tekrar açık otoparkta duruyordu o araba. Oraya koyuyordum. İşte güneş yanığı, kapı vuru falan oluyordu ister istemez. Babam dedi ki ya dedi hani bu arabayı satalım. Ben de dedeme gittim dedim. Ya dede dedim bu arabayı dedim ben seviyorum. Hani Şahin ister istemez herkesin çocukluktan beri hayalidir. Şahin'im olsun ister ya. Biz de o zamanlar hani tamam Şahin hayali kuruyorduk ama tabii başka arabalar da istiyorduk ama o arabanın maneviyatı benim için çok önemliydi mesela. Ya dedim dede ben dedim bu arabayı istiyorum yani satmayalım yani. Bizde kalsın dedim yani satıp ne yapacağız? Zaten yıllık vergisi 100 lira mı ne anladın mı? Hani satmayalım dursun falan filan deyince dedem tamam lan dedi, araba dedi senin olsun dedi. Allah tamam dedim. Arabayı dedim kaptık. Hani kaptık derken hani satılmamasını garantiledik. Dedem söyleyince tabii emir büyük yerden gelince babam da yelkenlere su yayınlardı mecbur satamadı. 2015 senesinde ama Arabaya hep şey mantığıyla bakıyorum. Ben bu arabayı bir gün boyatacağım. Evin önünde duruyordu. Bir ablamız sağ olsun sokakta manevra yaparken ileri yerine geri takmış. Bizim Şahin'e soldan, sol ön çamurluktan vuruyor. Bizim çocuklar arıyor. Ya diyor Emre senin arabayı vurmuşlar. Ya diyorum oğlum kapatın telefonu. Suratlarına kapatıyorum. İnanmak istemiyorum. Annemi aradım. Direkt dedim ki doğru mu dedim. Doğru doğru dedi. Gel dedi. Lan bir gittim arabanın sol ön çamurluğu kırılmış, far kırılmış, panjur kırılmış. Anladın mı? Uyuz oldum. Arabayı götürdüm o zamanki dükkana. Orada güzel sevdiğimiz abilerimiz var. Boya işi yapıyorlar. O zaman hep böyle Şahin Doğan, klasik araba topluyorlar. O zaman 2015 senesinde boyaya 6000 lira para dediler. O zamanlar Şahinler 2,5-3 lira, 4 lira falan böyle. Çok çok düzgünü 8-9 lira, 10 liralarda. Ben o zamanlar 6 lira sırf boyasına para vermiştim o arabanın. Millet dedi sen manyak mısın? Ama benim tabii satma gibi niyetim olmadığı için sıkıntı yok dedim yani. O zamanın parasıyla tesisatı dahil motor parçaları falan kaputu kaldırınca dedim ki her şey sıfır olacak. İşte altının pütürü, motor mekaniği, tesisatı falan 2015 senesinde bir 20 bin lira para harcadım o arabaya. Çünkü satma gibi niyetim olmadığı için ben bunu muhafaza edeceğim kardeşim. Ben ölene kadar Allah izin verdikçe ben bu arabayı saklayacağım. Neyse o şekilde boyattık. Restoresini yaptık. Şu anda işte kapalı garajında üstü örtülü. Onu da yıkatmıyorum. İster istemez pütürünü falan attırdık ama 4-5 senedir yıkanmıyor zaten araba. Yani yıkatmıyorum. Çürür eski araba. O kadar pütür mumu yaptırdık ama ona rağmen ben yıkatmam. Yani araba yıkatma taraftarı pek değilim. Yani çamur mamur olacak anca öyle yıkatırım. Bunu da mesela geliyorum üstü örtülü ama kaldırıyorum burada. Tozunu alıyorum. Tekrar üstünü örtüyorum. Şahin'imiz o şekilde benim için çok değerli. Yani yalan yok. Tamam bu da çok değerli bir araba ama Şahin benim için yeri çok farklı. Bundan almadığım hazzı Şahin'de alıyorum çoğu zaman. Onda işte eski seri Pioneer'larım var. Tesisatım var. Açıyorum. Çok şükür elhamdülillah. O konuda çok şanslı hissediyorum kendimi. Hani aynı renk Şahin'im de var diyorum yani. Anladın mı mesela? Bir ara şeye sardım. Polo, 1.6 Polo. Ona da bindim. Yani o da çok keyifli, çok farklı bir arabaydı. Hani demek istediğim inşallah herkes istediği hayalini kurduğu arabaya sahip olur bir gün. Corvette'i çok istiyordum. Yalan yok. 4 kabriyom vardı. Param da hani az çok üstüne biraz daha koymam gerekiyordu. Param yetmiyordu o zamanki piyasada. Ozan abiyle sağ olsun sürekli dedim abi ben Corvette istiyorum hani. Bu köşe arabası benim zevk hobi arabam bu. Ozan abi sürekli presledim. Corvette geçmişi daha iyi. Hani arabalara hakim. Zaten bu araba da zaten ruhsat geçmişlerine baktığımız zaman 2017-2018'de bir Ozan abiye geçmiş bir tur. O da alıp satmış bu arabayı. Bildiği bir araba. Bir iki tane arabaya gittim baktım. Hani içime sinmedi. Doğruya doğru. Bir tanesini içime sinmedi. Bir tanesine param yetmedi. Ondan sonra en son bu araba ilana düştü falan. İlandan kalktı. Adamlarla böyle iletişime geçtik, ettik falan. Dedik ki abi gidelim bakalım. Neyse bastık gittik. Abi arabayı bir kullandım. Gerçekten arabanın içinden tık ses gelmiyor. Mekaniği güzel falan ama dışı kötüydü arabanın. Bu arabaları bilirsiniz. Komple fiber. İşte çamurlukları, kaputu, maputu her şeyi fiber bu arabanın. İster istemez fiberleri çatlamış. İşte kaputta vardı çatlak biraz. İşte tampon köşeleri atmış. Yani binen abimiz mekaniğini harcamış ama hani ön tamponuna mesela plakayı yapıştırmış falan. Hani kafamda arabaya binerken projeyi çizdim. Boyatırım dedim. Bir mekaniğine yaptırırım. Bir şey olur falan filan. Abi neyse bir Anlaştık. Hayırlı olsun dedik. Arabayı aldığımız abi de C7 bakmaya gitmiş. O araba rakamlar bir yükseldi. Dolar yükseldi. C7'yi de alamayınca o adam, bu arabanın eski sahibi abimiz, satmaktan vazgeçti. Ulan biz ne yapacağız, ne edeceğiz? Ozan abiyle konuşuyorum. Abi diyorum almamız lazım. Alacağız yani. Bir şekilde alacağız. Neyse ondan sonra Ozan abi sağ olsun 1-1,5 ay arabanın peşinden koştu. Abi en son anlaştık rakamda. Adam bir rakam söyledi. Onun üzerine bastık falan filan. Neyse anlaştık ama size şöyle söyleyeyim. Rakam vermeyeyim. Anlaştığımız fiyatın yaklaşık 300-350 lira üstüne arabayı aldık. Ozan abi dedi ki yapacak bir şey yok. Gözümüzü kapatıp alacağız. O arada param yok. 4'ü satamadık. Üstüne bunu alacağız. Yani çok ekstrem bir durum, anladın mı? Ortada para yok. Arabaya hayırlı olsun demişiz. Ulan ne yapacağız, ne edeceğiz? Yani en son tabii ister istemez babam <laughs> ondan sonra Orhan baba dedim, baba dedim yardım et. <laughs> Yani arabaya hayırlı olsun dedim, para yok. Sağ olsun tamam dedi. Ben dedi sana parayı ayarlayayım. 4'ü satınca bana dedi parasını verirsin. Allah razı olsun, babam orada da imdadıma yetişti. Arabayı aldık çok şükür. Noter satışını yaptık. Akşam yemek yiyelim dedik. O ara hayırlı olsun resmi attım. Akşamına tabii şaşırtmadı. Araba direkt şanzımanı arıza verdi. Yani her zaman olduğu gibi. Çünkü insanlar bilmiyorum yani nazara inanırım. Arabayı paylaştım. Hayırlı olsun diyenden çok şunu soran da çok oldu. 4'ü ne yaptın? 4'ü satıp mı aldın falan. Ben mesela çok şaşırdım. Yani hayırlı olsun demek bana daha böyle samimi geliyor ama bana çok saçma geldi. Çok da üzdü beni bu. 4'ü ne yaptın? 4'ü satıp mı aldın falan filan diyen arkadaşlarım oldu. Yani bu beni üzdü açıkçası. Elhamdülillah o anda babamın müsaitliği vardı. Yalan yok. Babam alma deseydi alamıyorduk arabayı. Babamda da para olmasaydı ben de alamazdım. Yani ne oldu? 4'ü sattım. Aynı gün babama parasını teslim ettim. Şanzıman da arıza verdi. Götürdük. Şanzıman boşa dönüyor. Bunlar da LS2'lerde hastalık. Daha önce galiba bir iki ameliyat olmuş hani idare eder diye. Ama dedim ki ben dedim bu arabaya bineceğim dedim. SYS var Maslak'ta Sezgin abi. Sağ olsun orada bir şanzımanı komple indirdiler. İşte beyinleri, iç komple. Yani dedim ki ben dedim bu arabaya bineceğim. Ne gerekiyorsa dedim her şeyini sıfırla dedim. Baktılar eksiği yediği yok diğer bölgelerinde. Şanzımanımızı sıfırladık. Ondan sonra olay geldi boyaya. Dedim ben bu halde binemem bu arabaya. Çünkü biniciyim ben. Ben al sat gözle bakmadığım için komple dedim boyatacağım bu arabayı. Ondan sonra gittim boyacıyla da anlaştık. Ömer abi Levye Garaj. Ömer abim sağ olsun her zaman yıllardır çalışıyoruz. O da yardımcı oldu. Gerçekten güzel boyadı. Eline sağlık. Bu arabanın da hikayesi böyle. Bu araba 6000 motor V8 400 beygir civarı. Ya benim gazlamayla pek niyetim yok. Yani işim yok ama hani ister istemez yolda egzoz sesine gaza gelip böyle biraz gaza bastığımız oluyor. Hani millet geliyor yolda E5'te yazılıyor falan filan. İşte meşhur popcorn yazılımını yaptı Sezgin abi sağ olsun. Gaza basıp basıp çekince çatara patara falan güzel keyif veriyor. Camiamızın önde gelen isimlerinden Ünal Turan kardeşim. Onda da bundan var. Ama onun arabası biraz değişik bildiğiniz üzere. LS3 makinesi farklı. Egzantrik var. Beyin var. Kapak mapak yani araba dolu. Piyasada bilinen bir araba. Yani araba beygirini tam bilmiyorum ama hani bu arabayla alakası yok yani. Anladın mı? Bu araba onun yanında en az 100-150 beygir düşük. Belki daha fazla. Bu bana diyor gel diyor deneyelim deneyelim. Ben buna diyorum oğlum benim denemeli işim olmaz. Beni sal. Sal yani beni. Benim rolling ben bırakmışım o işleri. Ya illa deneyelim gel gel. Korkuyor musun? Diyorum oğlum korkmalık bir durum yok. Senin araban belli. Benim arabamın cürmü belli. Bu araba zaten en başta LS2. Hani güçsüz senin arabana göre. Senin arabanda bir de ekstralar var. Abi allem etti, allem etti, kullem etti. Bir gün şey yaptı. Dedi çıkalım illa çıkalım. Ya dedim tamam dedim Allah aşkına dedim ya beni artık dedim sal. Neyse abi çıktık. Bu Başakşehir yolunda bir yer var. Böyle bayağı bir düzlük. Dedim ben öyle her yerde basmam. Geniş bir yer olsun. Neyse abi kurulduk. Abi Bir kuruluyoruz. Bastı gibi gidiyor. Hani uzun da yakalıyorum biraz. Hani yakalıyorum ama o araba belli yani gidiyor yani. Bu arabayla alakası yok. 2-3 kere denedik. Bu beyefendi bir de videoyu şeye koymuş mu? Kendi YouTube Corvette inceleme videosu da koymuş. Ben bunu bir aradım. Lan dedim oğlum niye koyuyorsun? Hani dedim video çekip koymak yoktu. Ya kanka öyle böyle falan filan. İyi dedim tamam sıkıntı yok dursun. Demek istediğim yani hız beni korkutuyor. E36 M3'üm vardı mesela Kos plaka Koz 61. Onunla bir gün çıktık eski binlerle falan böyle arkadaşlarla. Şimdi eski binler deniyor. Ben de arkalarında kuruluyorum. İkinci viteste oturuyoruz. Onlar da oturuyor. 2 bitiyor, 3'e atıyorum. 3 bitiyor, 4'e atıyorum. Ulan baktım geliyorum eski binin peşinden. Ulan 4'ün sonunda artık iyice yaklaştım. Orada ayağımı çektim. Ha dedim, orada mesela boy aldım. Kendi arabam öyle kendimi tatmin ettim. 4'ün sonunda yani 5'e atsam uzun da geçeceğim eski bini diye. Öyle mesela rolling'de de öyle boy almalar oluyor. O beni tatmin ediyor. Çünkü böyle birini geçtim falan tam güzel hırs. O duygu çok güzel. Birini geçmek, hani geçilince onu kabullenmek falan onlar önemli şeyler ama yani rolling'de biraz hırs oluyor. İster istemez yani insanlar çirkinleşebiliyor. O yüzden o sektöre biraz şey yaptım. Uzak kaldım doğruya doğru. Bu arabaya şimdi millet diyor ki egzoza bir şey demiyor mu? Şöyle bir durum var. Bu arabanın egzozu muayeneden geçiyor bu halde. Bu arabada komple borlu egzoz var. Muayene geçmişine baktık. Eski sahibi bu arabayı 6 sene binmiş. 6 senede 3 kere muayeneye girmiş. Ben işte de egzozu sökmedim. Bu egzoz da muayeneden geçiyor yani TÜVTÜRK onaylı. Şöyle bir şey var. Sen eğer pat, çat, küt böyle horr her yerde basarsın, insanları rahatsız edersen polis der ki kardeşim hani sen de bokunu çıkarma yani, tamam anladık bir şey demiyoruz ama biz de ona göre kullanıyoruz. Fazla hani insanları rahatsız etmeden mümkün olduğunca otobanda basıyoruz. Onu zaten herkes yapıyor. Ama şehir içinde mümkün olduğu kadar herkes hastası olan var, yaşlısı olan var. Mümkün olduğu kadar şey yapmak istemiyoruz. Hani polis ceza yazmıyor diye de bokunu çık adamın da polisin önünde böyle har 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 gaza basmıyoruz yani, anladın mı? Ama muayeneden geçiyor. Polisler böyle daha böyle bir kibar yaklaşıyor. Yalan yok. Eski bine de bindik. Eski binde çeviriyordu polis. Ruhsat, ehliyet. Adam böyle şey konuşuyor sen anladın mı? Serseri gözle bakıyor. Yani bununla yanaşıyorsun. Beyefendi hayırlı akşamlar, ruhsatınızı alabilir miyim falan gibisinden. Hani ister istemez öyle arabasına göre değişiyor. 106 GTI'm vardı. Abi adam ruhsat istiyor. Hani polisten polise de değişir de. Hani adam böyle sana hep böyle bir şey muamelesi yapıyor. İster istemez hani böyle bir apaçi, hırsız. Onlar da kötü. Yani arabasına göre muamele görmek de kötü. 36 M3'üm vardı. Ona da aynı şekilde. Ruhsat isterken böyle bir şeyler. Ama böyle lüks araba olunca ister istemez alıp sattığınız araba lüks araba olunca polisin yaklaşımı bazen değişik olabiliyor yani gerçekten. İster istemez ben her şeyi ailemle de paylaşırım dedim. Böyle böyle bir hevesim var. Onlar da sağ olsunlar her zaman yanımdalar. Onlar da beğendi. Annemi bir tur gezdirdim. Babamı bir tur attırdım. Öyle benim arabama pek öyle yani öyle şey yapmazlar. Karışmazlar sağ olsunlar. Babamın kendi arabası var. Mercedes C180 aracı var. Ona biniyor. Yıllar sonra bir Mercedes'e bindi o da. Normalde öyle pek tarz değil ama o da yıllar sonra dedi ki ya bir Mercedes'e binelim dedi artık dedi. Öyle aldık ona da bir Mercedes C180. O da biniyor gayet mutlu çok şükür. Benim araba piyasasında çok insan tanıdık. Çok insan gördük. Gerçekten çok güzel dostlar edindim. Yani gerçi ciddi anlamda çok böyle harbiden temeli sağlam Uğraştıklarım oldu. Yani isim vermeye gerek yok. Onlar kendilerini biliyor. Çok böyle dümenden çok boş konuşan adam da gördük. Çoğu zaman görüyoruz. Bazen videolarda da denk geliyor. Ama onları da seviyorum yani. Yalan yok. Seviyorum ama abi video karşısında bak mesela ben yalan yok. Ben Sefa'ya dedim ki Sefa yazıyor bana. Her gün yazıyor. Sağ olsun. Allah razı olsun. Çocuk bir şeyler yani o da herkes bir yola girmiş. Yani destek olmak lazım, anladın mı? Hani ben severim. Sonuçta kardeşlerimiz demin dediğim gibi arabaya binemiyor çocuk. Hani mecbur ne yapacak? Abi hobisi olması lazım, anladın mı? Adam bak YouTube'a girmiş. Güzel bir şeyler yapıyor. Biz elimizden geleni yaparız. Ya inşallah beğenmişsinizdir. Bu zamana kadar başından geçen olayları anlattım. Hani yaşadıklarımızı anlattık. Kimin kalbini kırdıysak özür dileriz. Umarım daha güzel günlerde beraber oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum.